İnsan hürriyetini ne zaman anlar? Hakkıyla hürriyetini. Ancak Allah'a kul olduğunu hakkıyla anladığında hürriyetini anlar. Hürriyetini anladıktan sonra akabinde köleliğini anlar.
Hürriyeti anlaması onun e, külli iradeden e, dışında bir şey yapabilecek anlamını taşımaz ki.
Değil işte. Hürriyeti anladıktan sonra eğer anlayabildiyse hürriyetini, ondan sonra gerçek manada o zaman da köleliğini anlar.
Kendini anlamış oluyor. Bir yerde kendini anlamış oluyor.
Çünkü kul, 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 abd, Allahu Teala'nın yaratmış olduğu Allah'tan gayrı her şey abd, kul diye nitelenir.
Tabii.
Kul ne demek? Köle, aciz, zayıf, düşkün. E insan nasıl hür olabilir ki? Yani adı kul zaten, neyin hürriyetinden bahsedebiliriz ki?
Zorunlu ihtiyarlık, zorunlu ihtiyar eden de anlamında da yani bu kelimeyi de kullanılmış ya hocam. Hani ihtiyarında zorunlu.
İhtiyar sahibidir ama ihtiyarında zorunludur.
İhtiyarında zorunlu, zorunlu ihtiyar.
Öyle der zaten. Tabii. Yani ihtiyarında, iradesinde zorunludur insan. Neye göre zorunludur? Ayan sabitesine göre, terkibine göre. Terkibinin dışına çıkması mümkün değil ki. Eğer ki terkibin dışına çıkmak mümkün gözükse, farz-ı misal, örnek veriyoruz. O zaman tevhid anlayışı, tevhid binası çöker. Neden çöker? Bir Allah var, bir de Allah'tan başka varlıklar var anlayışı çıkar yani.
Dilediğini yapan
İlmi suretle çöker hocam. İlmi suretle çöker.
İşte tevhid çöküyor. İlmi amca, İlmi Suret çökmüş, tevhid çöküyor yani.
Sevi çöker.
Allah var, Allah'tan, yani Allah-u Teala bir şekilde varlık yaratmış, ondan sonra onu kendisinden ayrı olarak yaratmış ve kendi haline bırakmış, kendi özgür iradesiyle e, nasıl diliyorsan öyle yap demiş. Ya böyle bir şey tevhide aykırı.
İşte o zaman, o zaman cüz'i irade, cüz'i iradeyi kabullenmiş oluyorsun bir noktada.
İşte bu meseleyi, cüz'i iradeyi, yani işte dedik ya, avam kesimi belli bir düzeyde ilim sahibi olmayınca cüz'i iradeyi kabullenir kişi. Kabullenmek de zorundadır. Bazı e, alimler cüz'i iradeden bahsetmiş, dile getirmiş. Tabii cüz'i irade derken ne kastediliyor? O kelimenin içerisine ne mana yüklemiş insanlar? Bu da tartışılması gerekir yani. Şimdi birisi, kimisi diyor ki cüz'i iradeden kastımız sadece niyettir diyor. Yani insanın niyete, o niyeti taşıması, bir iş yapmaya niyet etmesi, niyet ettiği zaman Allah-u Teala da onun niyetine göre yaratır, halk eder diyor.
Veya, veya kesp diyorlar. Kesbidir diyor.
Kazanım, evet, kesp, kazanım. Burada hani cüz'i iradeyi sadece niyet ile sınırlayan bir görüş de var. Yani insan niyetinde hürdür. Cüz'i iradeden kastımız budur. Niyet etmede hürdür. Neye niyet ettiyse Allah-u Teala ona göre halk eder. Kötülüğe, şerre niyet ederse Allah şerri yaratır.
İyiliğe niyet ederse Allah iyiliği yaratır.
Yine özgür bir şey var.
Tabii yine özgür bir şey var. Bu şekilde ifade edilen bir yöntem de var. İfade ediş tarzı da var. Aslında bu toplumumuzda zaten bu sadece toplumumuzda tartışılan bir şey değil. Bu asırlarca hep tartışılmış yani. Bu İslam camiası içerisinde bu mesele hep tartışılmış. Belki Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin e, çok eleştiri almasına sebep olan mevzulardan birisi de bu. Yani İbn Arabi Hazretleri mutlak surette külli iradenin cereyan ettiğini ifade ediyor. Cüz'i iradeyi, e, cüz'i irade diye Allah'ın iradesine rağmen bir iradenin olamayacağını, bunun tevhide aykırı olduğunu ifade ediyor. İbn Arabi'nin görüşü bu şekilde. Bunu farklı farklı görüşlerde var ama biz diyoruz ya, İbn Arabi Hazretlerinin eserlerini okuyoruz. E, onun eserleri üzerinden hakikatleri idrak etmeye gayret ediyoruz. Ve bu anlayış ile Kur'an'a baktığımızda, ayetlere baktığımızda, incelediğimizde Kur'an'a, şeriata ters bir şey olmadığını görüyoruz. Biz bunu görüyoruz yani. Ha, İbn Arabi'nin sözlerini şeriata aykırı diye niteleyenler var. Nerede görüyorlar, nasıl görüyorlar onu da bilmiyorum. Ha, hangi ayet olursa olsun zaten Kur'an-ı Kerim'den ayet ile, hadis ile mevzuyu açar İbn Arabi. Bir nevi fütühat, bir şey, bir nevi e, tefsir hükmüne de geçiyor yani.
Kendi üslubunca.
Tabii kendi üslubunca bir nevi tefsirdir de. Dolayısıyla hangi ayet olursa olsun e, baktığı açıdan, baktığı veçheden o ayeti izah eder, açıklar. Burada şeriata muhalif de bir hal çıkmıyor ortaya. Biz çıktığını görmüyoruz. Ha, görenler var. Bazen e, kelamının zahirinde kalıyor insanlar. O kelamın zahirinde kalıp orada demek istediği manayı, yüklemek istediği manayı anlayamıyorlar. En basitinden mesela İbn Arabi Hazretleri'nin e, vahdeti vücut görüşünü izah şeklini anlayamadıkları için sadece işte açmışlar kitabını, bir iki yerini kurcalamışlar, vahdeti vücutla alakalı bir iki mevzuyu okumuşlar. Bu sefer diyorlar ki ya İbn Arabi panteizmi savunuyor. Ya ne alakası var? Panteizm, panteizm her şey Allah'tır der. Allah'ın bir parçasıdır der. İbn Arabi'nin asla ve kata böyle bir ifadesi yok ki. Her şey Allah'tandır diyor. Ve her şey Allah'ın ilminde ilmi surettir diyor. Panteizm öyle demez. Maddesel bakar mevzuya. Her şey Allah'ın bir parçasıdır der. Bu kuş, bu dağ, bu insanlar, taş, ağaç, her şey Allah'ın bir parçasıdır. Hepsi bir araya gelip işte o o e, varlık zuhur eder diyorlar. O yaratıcı diyorlar. Panteizm görüşüne e, savunanlar.
Vahdet-i vücudun panteizmle hiçbir şekilde bir benzerliği yoktur.
Te- tecelliyi kabul etmemiş oluyor.
Hiçbir şekilde benzerliği yoktur. Çünkü vahdet-i vücutta her şey Allah'ın ilmindeki ilmi surettir. İlmi suret olmak ne demek? Her şey Allah'tır demek ne demek? Arada büyük fark var. Her şey Allah'tandır der. He, şu hataya düşüyor insanlar. Her şey odur ifadesini buradan çeviride hata olabilir. Çeviri yanlış çevirmiş olabilir. Kaynak, kitap neyse bazen öyle iddiada bulunuyorlar. İbn Arabi diyor ki her şey odur diyor. Peki bunu nasıl açıklayacaksınız diye bir soru gelebilir. Ki nitekim geliyor. Her şey odur derken o kelimesinin içerisinde İbn Arabi hak kelimesini kastediyor. Hak. Her şey haktır diyor. Hak. Her şey Allah'tır demiyor. Her şey haktır diyor. Hak nedir? İbn Arabi Hazretleri hak Allah'ın doksan dokuz isminden biri olmakla birlikte Allah'ın vücuda getirdiği mevcut alem dediğimiz alemde vücuda getirdiği her varlığa da hak diyor. Çünkü hak, biz ayette ne diyor? Biz hak ile yarattık. Yeri, göğü ve arası, içindekileri hak ile yarattık. Burada varlık, zuhura gelme, açığa çıkma anlamında hak kelimesini kullanıyor. Bu manada hak eşittir o kelimesini kullanıyor. Yoksa Allah manasında kullanmıyor yani orayı. İşte bu insanlar bir iki bir şey okudun mu bu iddialarda bulunuyorlar. Maalesef detaylıca İbn Arabi anlamak için detaylıca okuyup detaylıca bilmek lazım.